Hi everyone. Merhaba canımlar. Bugün özel ve harika bir yere gideceğim. Gelin beraber gezelim. Hadi. Mason nedir? Evrenin yüce mimari ifadesinin kullanılır. Dünyanın en eski sosyal ve hayır kurumlarından biri olan masonluğun kökleri katedral ve kaleler inşa eden Orta Çağ taş ustalarının geleneklerine dayanmaktadır. Masonlar için bazı logolar çok önemli ve çok anlamı var. Ama bu en önemlisi. G harfi orada anlamı ne? G ya da yod geometri anlamına gelir ve masonlara geometri ve masonluğun bilimlerin en asili olarak tanımlanan eşanlamlı terimler olduğunu hatırlatmak içindir. Efsanevi bir gerçek olarak Kral Süleyman'ın ilk büyük usta olduğu söylenir. Bu çok gerçektir. Süleyman'ın bilgeliğin örneği olarak alır. Masonluğun amacı da budur. Biraz beraber gezelim, sonra devam edeceğim ve daha anlatacağım.
Which I can't see it. Yeah. And then it press the shape, and then it does the
For that part, you can visit only 2 hour tours, either digital tour, like the digital device, or public tour, and one is start at
Okay. Okay. Thank you.
Yeah, it's a recipe one. Let's be done. No, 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 it's not up. It's not up. Not fine. What do you mean?
Select circumstances sulla parte
No.
I never like think about like
Musa, Joshua, King Solomon and Saint George bunların masonlar en önemli adılardır. İstersen internette yaz, oku ne var. Ne için bunlar o kadar önemli? Londra'daki Masonlar Salonu İngiltere Birleşik Büyük Locası'nın ve İngiltere Kraliyet Ark Masonları Yüksek Büyük Bölümünün genel merkezidir ve aynı zamanda Londra bölgesindeki birçok Mason locasının buluşma yeridir. Londra'da yaklaşık 1800 loca ve bölüm düzenli olarak toplanıyor ve bunların büyük bir kısmı Masonlar Salonu'nda buluşuyor. Londra'daki Masonların başı kimdir? Prince Edward, Nicholas Paul Patrick. <laughs> Elizabeth'in ilk kuzenidir hem de Edinburgh şehrin dükümün. Büyük locası üyelik, ırkı ve dini ne olursa olsun 18 yaşını doldurulmuş her erkeğe açıktır. Ama bugünlerde kadınlar da mason oluyorlar ve toplantı yapabilirler. Bazen sen ne kadar masonlar daha okuyorsun, daha hiçbir şey anlamayacaksın. Emin ol, bana zor gelir, ne kadar anlatırsam belki yanlış olacak. Çünkü hangi taraftasın, kabul ediyorsun ya da kabul etmiyorsun. Bunlar her şey farklı bir hikaye.
No, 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 no.
Yolumu kaybettim. Bir erkek geldi bana yardım etti ki bu taraf yasak. Çıkıyorum. Biraz korktum ya. Ha, sadece birinci kat visit yapabilirsin. İkinci kat yasak. Hala da titriyorum ya. Yanlış bir odaya girdim. Orada en önemli salona ki masonlar gidiyorlar ve ben habersiz oraya girdim. Video çektim. Bir yaşlı erkek de oradaydı. Ben de onu mesela öyle düşündüm ki o da benimki gibi mesela visit yapıyor, geziyor. Video çektim, gezdim o taraf bu taraf, biraz da korkunç bir yer. Sonra dedim ki siz de öyle visit yapıyor musunuz? Dedi ki sen nasıl buraya geldin? İkinci katta. Dedim ki I lost my way, yani yolumu kaybettim. Sonra <laughs> güvenlik tarafından bir erkek geldi ki siz neden buraya geldiniz, ne için mesela video çektiniz galiba. Dedim ki evet, ben yolumu kaybettim, bilmiyordum ki, hiç kimse bana yardım etmedi, tabelalarda hiçbir şey yoktu. Ve orada mecburen videomu delete yaptım, sildim. Sonra başka yaşlı erkekler geldiler ki ne için buraya geldin? Dedim ki ben Londra visit için geldim, geziyorum. Ay biraz korktum. Öyle şeyler beklemiyordum.
Ah, of, keşke benim, yani keşke copy yapıyordu o zaman benim öyle kameram başka bir gizli folder'e gidiyordu, gösteriyordum ama olmadı. Ama güzel bir yer, kesin gelin. Dünyada masonlar çok meşhur, filmler, animasyonlar her yere bir iş yapıyorlar kesin. Banklar dünyaya zaten onlar elinde. Gelin bu yerleri gezin, okuyun. Çok iyi gelir. İnşallah ki sevdiniz. Ben hala titriyorum. Gidiyorum başka yere, ikinci müzeye gideceğim. Have a good day. Hoşça kalın canımlar.